Hepinize merhaba gençler, ben KadmeZeewie ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Conconcraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hop.
Oha, kame seviye.
Bugün yanımdaki yine kimse yok arkadaşlar. Ee, kit diyeyim be. Hop. Abartılı almak istemiyorum abi. dört mü? dörtmüş. Fly'ımı da yazayım arkadaşlar. Daha sunucuya yeni girdim. Bu bölümümüzde şu kalemizi artık bitirelim bence. Şuradan biraz taş alacağım abi. Kalenin orada var mı yok mu tam bilmeyeceğim, bilmiyorum. Ee, şu elmaları bir bırakayım içeri arkadaşlar. Elmaları nereye koyduk ki? Buraya koyalım. Slash home ev diyeyim. Arkadaşlar duvarlarını kapladım. Çok yüksekteydi, alçalttım duvarları. Dediğim gibi duvarları ben çektim ama e, geçen Skyblock videosunda mı ne demiştim. Kuleleri kuzenim ayarladı gençler. Arka tarafta sandık vardı. İyi kim getirmişim, fazla kalmamış burada. Ee, home home yani az önceki yerde gençler kaleye taşıyacağız Allah nasip ederse. Orayla bağlantıyı keseceğiz artık. Çünkü kalenin de konu koordinatını paylaştım ben zaten. Gelmek isteyen gelsin. Dediğim şeyi de yaptım arkadaşlar. Kalenin dışına bir on blokluk şey yaptım. Onu da göstereyim. Şöyle slash kit diyelim arkadaşlar. Claim kit'ten alalım. Şu şekilde on blok dışına gençler her tarafı kapsayacak şekilde. Çünkü şuna bakar mısınız abi? Her yeri mahvolmuşmuş. Adam bildiğim buraya girmiş. Burayı değişmiş, siktirmiş gitmiş ha. Sövmede ne yapayım yani. Bu bildiğin orospu çocukluğu abi ya. Başka bir şey değil yani. Amaçsız bir orospu çocukluğu. Başka bir şey yok yani. Piçlik, şerefsizlik. Götüne sokacak herhalde o alt tarafı. Veyahut da annesine bir yerine sokacaktır. Tövbe estağfurullah. Buraları düzelteceğim arkadaşlar videodan sonra. Domuzları da bir, bir önce öldüreyim ya. Her yerden girmeye çalışıyorlar ama artık giriş yok dediğim gibi gençler. E buraya girince ne oluyor? Götüne girecek herhalde. Tövbe estağfurullah.
Neyse gençler, dur. Kalemiz kapalıymış. Şimdi bir blok üstten arkadaşlar. Şuradan şu şekilde nereye kadar kaplayacağız? Onu da bir hesaplayalım. Hop. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on blok bir kaplayalım içeri doğru. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu arada gençler, e, yapı yerlerini hızlandır diye kardeşimizin sözü burada işlemez. Çünkü zaten videonun kalemizi nasıl yaptığımızı göstermek yani amacımız. O yüzden dolayı o kardeşimizin sözü sadece Skyblock'ta işler. <clears throat> Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on onluk yaptığımızda ortada bir boşluk kalacak gençler. Ee, her taraftan on ona geldiğimizde zaten o ortayı da bulduğumuz için orada ne yapacağımızı da söyleyeceğim gençler. Bir bulalım ilk önce. Hemen şurayı da çektik mi? İlk sırasını çekmiş de olacağız. Şurayı hızlı bir şekilde dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on değil on. Bakayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben öbür biri saymamışım. Şöyle. Heh, tamamdır. Şimdi şu içerileri dolduralım arkadaşlar. Hemen şöyle sınır hatlarını bir çek vereyim. Şu on on kaplama yapılınca asıl ortanın büyüklüğü ortaya çıkacağı için <laughs> Türkçeyi katlettim az önce. Şöyle hızlı bir şekilde. Hop. Şuraları da kıralım. dört olunca öne yanaşmamız lazım değil mi? Aynen. Hop. Yok çekmedim ya. Benim kanalıma başkası çekmiş. Chat'i okuyordum da az önce. Şöyle. Burayı da kapladıktan sonra gençler hemen şey yapalım. Ee, ben oraları döşeyip geleyim. Yoksa uzun sürecek.
Hop. Dikiş, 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 tak. Küçüle küçüle gideceğiz şimdi. Şu şekilde. Hop. Hemen şu kenarlarda kaplayayım gençler. Geleyim ben. Evet gençler, devam ediyoruz. Şimdi şurayla şurayı eşitlememiz lazım aslında. O yüzden şuraya iki kenardan kısa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sayamadım. Şuradan döşemeye başlayayım. dört yüz ping varsa senin de sorun var abi. Ben iki seksen iki ping yani. Sunucuya niye iftira atıyorsunuz ki? kırk iki. altmış dört müydü? Bakayım ben. altmış iki miydi lan harbiden? altmış dört al abi. kırk iki, e, kırk dört desek yirmi, yirmi iki. Şurayı tekrar hemen kırayım ben. Evet, verimlilik dört olunca bekleme süremiz de bu oluyor. <laughs> yirmi ikide burası kaç? altmışta başladık. yirmi birde burasıymış abi. yirmi bir yok. dörtte ekle, yirmi beşte burası. Yok lan. altmış değil mi? kırk üç oldu, on yedide burası. yirmi ikide burası. on yediden yirmi ikiye kaç ister? beş ister. Olmaz ki ama yine yamuk olacak. İkişer blok kısayım yine de şuralardan. Şöyle. Şu şekilde. dört düşersek yirmi ikiden on sekiz eder. on yedi yapabilmemiz için bir yere kısmamız lazım ama bu sefer de yamuk olacağı için on yediye on sekizlik bir alan olsun bari. on yedi on sekiz mi? Aynen on yediye on sekiz. Şimdi burayı da bir minare tipli yapmaya çalışacağım gençler. Şimdi şöyle. Yok, ilk katı tek blok çıkalım. Hızlı bir şekilde hop.
Şöyle ilk kat. Daha değil. Bir iki kat tekli çıkacağım, ondan sonra şey yapmaya başlayacağım. Sivriltmeye başlayacağım da. Hem içe doğru kapatmış da oluruz. En azından. Şuraları hızlı bir şekilde hop tak. on yedi, on sekiz dersek on sekiz, on sekiz, otuz altı, on yedi, on yedi daha yirmi dört mi yapar? Ne yirmi dört ya? otuz dört yapar. altmış, altmış dört, yetmiş. Bir sırayı kaplarken yetmiş blok gidiyor. Evet, helal olsun bana. Vallahi helal olsun. Bu arada gençler, kalenin içinde ışıklandırma sistemi falan nasıl yapabilirim? Ona öneri verebilecek varsa gençler çok sevinirim. Sıkıntılaş, sıkıntılaşmış da sıkıntılı yani. Videoda diye başta dedim zaten kardeşim, niye T P atıyorsun ki ya? Bu kat son kat gençler tekli olarak. Bundan sonrakini ikili yapacağım. Böyle sivrilterek gitmek güzel olmaz ya. Şöyle bir, iki. Şöyle. İkili ikili kaplayalım şimdi. Bu arada böyle bu kaleyi birinden çaldığımı söyleyen bir geri zekalı vardı. Her videoda bir yere bakmadan kendi kafamız bak. Bir yere baktığımdaki söylediğimi biliyorsunuz gençler. Dış kale tarafının bilgisayardan, bilgisayardan, telefondaki uygulamadan baktım. Mation, yani Mation mi deniyordu? Dungeon, Mation neyse. Onu da bilgisayardan, bilgisayardan diyorum ya, telefondan baktım. Ha, bilgisayardan da bakabiliriz de. Ben telefondaki uygulamasından bakıyorum. Programın ismini hiç isteyen olmadığı için de ben de video, videolarımda program isminden hiç bahsetmiyorum. Yani niye isteyen olmadan ben programın isminden bahsedeyim ki? Değil mi? iki, bir. Şimdi yine bir iki çekeceğim. Site yedi yüz elliden. Şöyle. Yani onlar da yani kendini bir bok zanneden, aklı sıra izleyicilerimizin onun gibi mal, gerizekalı, kendini bilmiş, <laughs> mandafon kafalı kişilere inanacağını zanneden, küçük beyinli ama beynini büyük zanneden gerizekalılardan biri. Nasıl bir laf koydum ben <laughs> falan. Bu arada evden aldığımız taşları ben okuyarak mı aldım anlamadım ki. Şu an yani milim milime yetti sayılır ha. Şöyle dökülenlerimiz vardı. Tabi yerdeki eşyalar silince onlar da gitmiş. Normal olarak. Şunu kır. Onu da kıracağım şimdi.
Şimdi şunda şey olmuş olsun şöyle. Heh. iki bir gidiyoruz demiştik. Bu da bizim orta binamızın şeyi olsun. Çok saçma oldu ama olsun ya. Kendi tasarımımızda olan bir kale abi. Buraya çok farklı bir şey yapabiliriz aslında ya. Bak dönemeçli yuvarlak bir şey yapabiliriz aslında. Yuvarlak dedim ya yani bu klasik oluyor. Şunlar gibi dönemeci olan yerler yapabiliriz aslında. Neyse onu bir düşünelim. Videodan sonra kuzene devrederim ben burayı. Ya da diğer videoda ki serimizin son beş dakikasını ayırıp buraya ayarlarız. Bir videoda sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Let's go. Mario Joy.